Demir çelik sektöründe kırk yılı aşkın tecrübesiyle hizmet veren Sönmezler Metal, İngiltere'nin Birmingham şehrinde düzenlenen U K Construction Week yani U K İnşaat Firması fuarında öne çıkan Türk firması oldu. Dünyanın birçok farklı ülkesine ihracat yapan firma için İngiltere önemli bir noktada yer alıyor.
İngiltere'nin Birmingham şehrindeyiz efendim. U K Construction Fuarı'ndayız. Dünyanın birçok farklı ülkesinden farklı markaların yer aldığı bu fuarda otuz altı tane Türk firması stand açtı. Onlardan birisi Sönmezler Metal. Standın hemen önündeyiz. Yanımızda da firmanın genel müdürü Feriver Nik bizlerle birlikte. Şimdi görüyoruz ki efendim birçok farklı toplantılar, görüşmeler yapıyorsunuz. Güzel de bir fuar, e, aslında. Fuarla ilgili konuşmadan dilerseniz önce izleyicilerimize Sönmezler Metal'i anlatalım. Neler yapar Sönmezler Metal?
Öncelikle size ve değerli seyircilerinize selamlarımı iletiyorum. Biz Sönmezler Metal olarak yaklaşık otuz seneye aşkın bir tecrübeden e, ibaretiz. Fabrikamız Gebze'dedir. E, merkez ofisimiz Kozyatağı'nda İstanbul'da bulunmaktadır. İhracatçılar Birliği'nin yaptığı araştırmaya göre kendi sektörümüzde beşinci sıradayız. E, sağ olsunlar geçen sene sertifikamızı da verdiler, ödül töreni de düzenlediler. Hedefimiz budur. İnşallah kendi sektörümüzde, kendi yaptığımız işlemlerde birinci sıraya geçmektir. Tabii ki bu da kısmet, birazcık da bu zor şartlarda, bu piyasada hareket doğru, doğru şekilde ayakta kalmaktır. İnşallah olur, ulaşırız hedeflerimize. Çok güzelce Türkiye'mizi, ülkemizi temsil ederiz. Fabrikadaki ürettiğimiz mamullerle ilgili biz siyah H R C denen ham maddeyle siyah boru profil ve kesilmiş sac olarak üretiyoruz. Galvanize ürünlerimizi galvanizli üretimler ve D K P soğuk malzemelerde cold roll olaraktan borular ve profiller üretiyoruz. Ebatları zaten geniştir. sıfır nokta beş milimden altı buçuk hatta yedi milim sekiz milime kadar et kalınlığına kadar üretimlerimiz vardır.
Şu an zaten arkada görüntülerde gösteriyor sizin üretim atölyenizi.
Doğrudur. Yaklaşık iki yüz bin tonluk yıllık üretim kapasitemiz vardır. yüz elli milyon dolarlık ciroyla dönüyoruz. İlerideki hedeflerimiz yönetim kurulu başkanlarımız olsun, patronlarımıza da olsa genç bir kadro ve yöneticilerimizle birlikte yola devam ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçteki hedefimiz üç yüz ile dört yüz bin ton kapasiteyi döndürmek, neticeye oluş-, ulaşmaktır. Genelde bizim, e, yaptığımız bu iki yüz bin ton ürünün yüzde kırkını iç piyasaya e, hitap ediyor ürettiğimiz ürünler. yüzde altmışını ihracat yapıyoruz. Ağırlık olarak ihracat yaptığımız ülkeler İngiltere, Avrupa Birliği'nde de Almanya, Belçika ve Hollanda'dır. Tabii ki bir kısımda komşu ülkelerde e, ihracatlarımız vardır. Yaptığımız ihracat komşu ülkelerden Gürcistan olur, Makedonya olur ve Bulgaristan e, ülkelerine ihraç ediyoruz malzemelerimizi. Ama ağırlık olarak genelde Avrupa Birliği'nde ve İngiltere'dir. Yaptığımız ihracatlarla ülkemizin bayrağımızı bütün ülkeye, dünyayı tanıtmaya çalışıyoruz burada. Tabii bu bizim hep düşündüğümüz, bu herkesin bir görevidir. Bir İnşallah layıkıyla yerine getiriyoruz. Yaptığımız, ürettiğimiz kaliteyle, müşteriye verdiğimiz hizmetlerle bu şekilde ancak temsil edebiliriz ülkemizi. İnşallah layıkıyla yerine getirebiliriz. Bunda ilerideki hedeflerimiz ihracatımızı Avrupa'ya, Avrupa'dan dışında Amerika'ya ve daha uzak ile Afrika'ya da ihraç etmektir. Yani şu anda tabii Afrika'ya ihraç ediyoruz, Amerika'ya muazzam ediyoruz ama istediğimiz hedef tonajlar değil. İlerideki hedeflerde genç kadromuzu, genç yöneticilerimizle böyle güzelce o hedefler oluşup dört yüz bin tonu yakalamış oluyoruz.
Harika efendim. Biz de size başarılar diliyoruz. Son olarak hemen şu an içinde bulunduğumuz bu fuar, İngiltere'nin Birmingham şehrindeyiz dedik. Fuar nasıl gidiyor? Özellikle buraya gelen e, müşterilerinizle sohbetler ettiniz ya da yeni size e, gelip müşteri olma talebinde bulunanlarla nasıl gidiyor fuar?
Şöyle size, genelde fuarlarda anlık satışlar olmuyor. Fuarlar reklam amaçlı oluyor ve tanıtma amaçlıdır. Biz buradaki daha çok standımızı açtığımızda birinci Türkiye'yi temsil edelim burada bile diyelim ki biz de varız burada. İkinci bir konu mevcut müşterilerimiz gel, müşterilerimiz geldiler ziyaret etmeye, merhabalaşmaya. Ona ilaveten diğer yeni potansiyel müşteriler de geldiler. Tabii ki bunu tespit etmek için ilerideki beklemek lazım. Belli olur. Bir ay, iki ay, bir hafta, iki, üç hafta neyse o sürede belli olacak. İnşallah iyi sonuçlar alırız ama hep iyi sonuçlar almışız genelde. Ee, bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak ama yoğunluk vardı, talep vardır. Görüşmeler devam ediyor. Daha da iyi olacak. Memnunuz, memnunuz tabii ki. Tabii.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim. Herkese selamlar, hürmetler. Sağ olun.
Sönmezler Metal firmasının ihracat müdürü Günel Jabbarlı ile birlikteyiz efendim. Günel Hanım merhabalar. Birmingham'a hoş geldiniz diyelim. Şimdi dilerseniz hem burada yapmış olduğunuz görüşmeler hem de sizin halihazırda müşteriniz olan İngiltere piyasasındaki firmalar hakkında konuşalım. Özellikle size hangi taleplerle geliyorlar, hangi ürünleriniz daha çok gidiyor, ne gibi görüşmeler yapıyorsunuz fuarda?
Öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Birmingham'da olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bizim için şu an çok yoğun geçiyor ve fuarda yeni potansiyel müşteriler katılım gösteriyor. Sürekli iletişim halinde olduğumuz ve işbirliğimizi devam ettirdiğimiz şirketlerle görüşmelerimiz devam ediyor. Onlar da bizi burada görmekten mutluluk duyuyorlar. Bizim için de bu aslında bir onur, kıvanç duyduğumuz bir durum.
Ve şöyle diyeyim, hangi ürünlere daha çok talep var diye sormuştunuz zaten. Ağırlıklı olarak boru profil taleplerimiz daha çok oluyor. Ve bazen saç talepleri de oluyor. Bizim üretim yelpazemiz çerçevesinde birçok kapıların açılacağını düşünüyoruz Türkiye için. Sönmezler Metal olarak ihracat sektöründe altı yedi senedir yoğun bir şekilde faaliyet göstermekteyiz. Ve üretim yelpazemize esas alarak Avrupa Birliği ülkelerinden ve İngiltere'den e, taleplerimiz çok yoğun aşamada. Ve hatta şunu size çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Avrupa ihracatında ilk sırada İngiltere ile yoğun olarak çalışıyoruz. Özellikle boru profil alanında yoğun taleplerimiz oluyor ve e, müşterilerimiz e, kota dönemlerine bağlı olarak sürekli bizimle işbirliği halindeler. Belli sirkülasyonumuz var ve bu devam ediyor. İhracat departmanı olarak şu anki satış rakamlarımız sekiz bin on bin ton arası değişiyor. Yalnız kota dönemlerine bağlı olarak bu satışımızı Avrupa ülkelerine göre ikiye katlayabiliyoruz. Yani sekiz bin ton aylık sattığımızı baz alırsak kota dönemlerinde on altı bin ton veya yirmi bin ton arası değişiklik gösteriyor.